İç siyasetin en önemli konularından birisi yerel seçim ve yerel seçim yaklaşırken biz de adaylarla seçmenleri T V Net ekranlarında buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün de özel bir konuğumuz var. Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Temel Karadeniz canlı yayında konuğumuz. Temel Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ekranları başındaki izleyicilerimize iyi günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler diyelim ve sizi ilk önce kısaca kendi ağzınızdan bir tanıyalım.
Evet, ben Temel Karadeniz, bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul doğumluyum. Adımın Temel Karadeniz olmasına rağmen aslen Sivas Gürünlüyüm. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Bundan önce Küçükçekmece'de meclis üyeliği ve meclis başkan vekilliği, Büyükşehir Meclis üyeliği görevlerinde bulundum. Ee, son olarak iki dönemdir Küçükçekmece AkParti İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteydim. Şimdi de belediye başkanı olmak için vatandaşlarımızın huzuruna çıktık. Onların desteğini, onayını bekliyoruz inşallah.
Tabii az önce haberimizde de vardı Başbakan Erdoğan'ın yaptığı konuşmalardan. Biraz isterseniz geçtiğimiz günlerde yaşananlar, halen süreç devam ediyor. Paralel yapının AK Parti'ye dair bir tavrı var. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Projelere geçmeden önce sizin de kısaca bir görüşünüzü almak isteriz.
Evet. Efendim, vatandaşlarımız icraatlere bakıyor, hizmetlere bakıyor. Bu anlamda sevinerek görüyoruz ki e, artık vatandaşlarımız kendisini düşünüyor, kentini düşünüyor, şehrini düşünüyor ve yerel yönetimlerle alakalı hizmetlere bakıyor. Biz genel olarak e, vatandaşlarımızın şu yaklaşımda bulunduğunu sevinerek görüyoruz. Bir sabah uyansak, baksak ki perdelerimiz yenilenmiş, koltuk takımlarımız değişmiş, çocuklarımızın evine, çocuklarımızın odasına bilgisayar konulmuş, tüplü televizyonumuz plazmaya çevrilmiş, sobamız kaldırılmış, kalorifer tesisatı döşenmiş, kombimiz takılmış, boyamız, badanamız yapılmış. Birisi dese ki evinize hırsız girmiş, acaba ne deriz? Deriz ki keşke böyle hırsız her zaman gelse. Ee, bu anlamda vatandaşlarımız çok ciddi anlamda bunların bir provokasyon olduğunu, asıl amacın çok farklı olduğunu, yerel seçimlerle alakalı bir şey söyleyemeyen anlayışın farklı e, angajmanlara girerek seçimi farklı bir ara, e, atmosferde götürmek istediklerini fark ediyorlar. Ancak önümüzdeki seçimler ister bir yerel seçim olsun, ister bir genel seçim havasında yaşansın, ister bir güven oylamasına dönsün, İnşallah vatandaşımız otuz Mart sabahı gerekeni yapacaktır diye düşünüyoruz.
Sanırım biraz da hizmetler göz önünde dediğinize geliyor aslında.
Evet.
Tabii şimdi sizin projelerinizle devam edeceğiz ama öncelikle Küçükçekmece'de sizin tanımladığınız problemler, sorunlar neler? Bunlarla başlayalım, sonra da sizin projelerinizle devam edeceğiz.
Evet, tabii Küçükçekmece'de de bütün İstanbul'da yaşadığımız gibi bir e, çarpık kentleşme e, sorunumuz var. Bunlar inşallah kentsel dönüşüm projelerimizle Sayın Başbakanımızın da çok yakından takip ettiği kentsel dönüşüm projeleriyle inşallah ciddi anlamda iyileşecek önümüzdeki yıllarda. Biliyorsunuz yine ulaşımla ilgili sıkıntıları bütün İstanbullular gibi biz de belli ölçekte yaşayabiliyoruz.
Evet.
Ancak e, önümüzdeki dönem itibariyle özellikle metronun Küçükçekmece'ye de ulaşacak olması bu noktada da önemli rahatlamalar getirecektir. Yine bütün İstanbullular gibi daha çok yeşil alan istiyoruz. E, çocuklarımızın daha rahat oynayabileceği parklar istiyoruz. Bunların sayılarını hızla artıracağız ve on yıllık e, iktidarımız döneminde, yerel iktidarımız döneminde bununla ilgili çok şeyler yaptığımıza Küçükçekmeceliler şahit zaten.
Aslında siz bir devralıyorsunuz bayrağı.
Evet, evet,
Böyle bir gerçek var. Projelerinize geçelim. Tabii hani seçmenin özellikle hep duymak istediği şeyler vardır, projeler vardır.
evet, evet.
Sizden bunlar neler diye başlayalım.
Şimdi projelerimize geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten on yılda Küçükçekmece'de çok şeyler oldu. Biz projelerimizi konuşurken öncelikle yaptıklarımızın e, şahitliğinde projelerimizi ifade ediyoruz. Çünkü e, gerçekten Sayın Belediye Başkanımız Aziz Yeniay on yıl içerisinde AkParti vizyonunu, AkParti belediyeciliğini en iyi şekilde temsil etti. Bu anlamda da iki bin dörtte iktidar olduğumuzda kendisiyle birlikte belediye başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz ve teşkilatımızla birlikte yirmi beş yıllık bir yol haritası hazırladık. Bu yirmi beş yıllık projelerimizin on yılını e, Sayın Aziz Yeniay bizzat kendisi icra etti. Şimdi geride kalan on beş yıllık projeler için de yine AkParti kadroları hazır. İnşallah e, biz bu projeleri e, bizzat uygulayacağız. Çünkü masamıza hazır projelerimiz. Ancak bu projeleri ben ifade etmeden önce kısa başlıklarla sadece Küçükçekmece'de bugüne kadar neler yaptığımızı ifade etmek istiyorum. Küçükçekmeceliler bunlara şahit. Kültür merkezleriyle Küçükçekmeceli bizimle tanıştı. AkParti iktidarıyla tanıştı. Bilgi evleriyle yine bizimle tanıştı. İki tane yüzme havuzumuz var şu anda, kapalı yüzme havuzumuz. Bunlar yine bizim iktidarımız zamanında yapıldı. Rehabilitasyon merkezimiz yapıldı. Gümrük yolu diye kangren olmuş bir tır trafik sorunumuz vardı. Bu yine büyükşehirimizin katkılarıyla, gümrük yoluyla Küçükçekmece nefes aldı. Göl kenarında çok önemli bir rekreasyon alanı e, yapmış olduk. Ayrıca gölümüz şu anda Biraz önce Küçükçekmece'nin önemli problemleri arasında e, saymayı unuttum. Gölümüzün kirliliğiyle ilgili bir sorunumuz vardı. Ancak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ın özel gayretleriyle Küçükçekmece'mizde şu anda tek damla atık su girmemekte artık. E, bununla ilgili gölün tamamı kolektörlerle çevrildi, bir kuşaklama yapıldı. Arnavutköy'den gelen kanal yine kolektörlerle e, arıtma istasyonuna transfer edildi. Ambarlı'daki arıtma istasyonuna ve bu anlamda inşallah önümüzdeki dönemlerde gölümüz her geçen gün daha temizlenmiş olacak. Buradan da Küçükçekmeceliler adına özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
İstanbulluların da aslında o tür yerlere ihtiyacı var ve doğal bir göl olması hasebiyle de gerçekten önemli bir alan.
Evet. Evet efendim. Yine efendim Küçükçekmeceliler şahit, iki yüzden fazla park, yeşil alan düzenlemesi ve oyun grubunu Küçükçekmecelilerle tanıştırdık. Ee, okul bahçelerimize e, çok sayıda kapalı spor salonu kazandırdık. Yine geçtiğimiz günlerde Sayın Başbakanımız tarafından açılan Arena Mega Gösteri Merkezi gerçekten Avrupa standartlarının üzerinde bir e, gösteri merkezi olarak önümüzdeki dönemler itibariyle bütün İstanbullulara hizmet verecek. Yeni belediye binamızı yaptık. Türkiye'nin ilk yeşil sertifikalı kamu binası olma özelliği taşıyor. Yine belediye bütçemizle e, hayata geçirdiğimiz bir lisemiz var, e, anaokulumuz var. Merkezi hükümetimizin katkıları anlamında bölgemizde iki tane hastane yapıldı. Şimdi dört yüz yataklı bir ek bina yapılıyor. Ek bina diyoruz ama neredeyse üçüncü bir hastane. Yine geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımız Sayın Mehmet Müezzinoğlu'nun katılımlarıyla temelini attığımız bir ağız diş hastalıkları hastanemiz var. Bunları Küçükçekmecelilere sunduk ve Küçükçekmeceliler artık AkParti belediye vizyonunun farkındalar. AkParti anlayışının farkındalar ve daha farklı, daha düşük standartlara asla tahammüllerinin olmadığını sokakta, meydanda, çarşıda bize her vesileyle gösteriyorlar.
Bu noktada hemen değinmek istediğim bir nokta var. Siz yirmi beş yıllık uzun soluklu bir vizyondan bahsettiniz.
Evet.
Sanırım yakın tarihe kadar Türkiye'nin belediyecilik anlamında önemli problemlerinden bir tanesi buydu. Yönetimler değiştikçe eski projeler rafa kaldırılıyor, yeni projeler ve bu işin sürekli olmaması da aslında totalde halkın canını sıkan unsurlardı.
Evet.
Bu noktada aslında çok doğru bir çıkış ve yol diyebiliriz.
Efendim, AkParti tesadüfen kurulmuş bir parti değildir. AkParti bir tesadüfler partisi değildir. AK Parti'de devamlılık esastır. AK Parti'de teşkilat disiplini esastır. Bu anlamda biz Sayın Belediye Başkanımızı hem çok başarılı buluyoruz hem de yeni dönem itibariyle bütün mirasını kabul ediyoruz ve e, Küçükçekmecelilere de şu anlamda söz veriyoruz. Asla bir mirasiyedi olmayacağız. AK Parti'nin bu vizyonu hız kesmeden devam edecek. Biliyorsunuz sloganımız durmak yok, yola devam. Gerçekten otuz bir Mart günü biz vatandaşlarımızın onayıyla inşallah mührü devraldığımızda projelerimiz bir devamlılık ilkesi anlamında hız kesmeden devam edecek. Bu projelerden kısaca bahsetmek istiyorum. Projelerimizle ilgili de özellikle Küçükçekmecelilerle paylaştığımız bir lansman gecemiz olacak. Projelerimizi tanıtacağız. Çünkü Küçükçekmece'de ve AK Parti'de siyasetçilerin projeleri eline mikrofon aldığında akıllarına gelmez. Veya akşam görmüş olduğu rüyayı sabah proje diye anlatmazlar. Bununla ilgili mutlaka bir kafa yorma vardır. Mutlaka bir hesap vardır. Ne zaman, nereye, hangi parsele, hangi adaya bu projeleri uygulayacaklarıyla ilgili fikirleri vardır. Ben bunu Sayın e, Küçükçekmece seçmeniyle, vatandaşlarımızla lansman gecelerinde ayrıntılarıyla paylaşacağım. Ama ekranlardan e, kısaca şunları e, ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki dönem itibariyle Küçükçekmece'de hiçbir pazarcı esnafımız mağdur edilmeden sokak pazarlarımız artık tarih olacak. Sokaklarımızda pazar kurulmayacak. Sabit semt pazarlarımız olacak. Pazarlarımızın altında vatandaşlarımızın e, araçlarını park edecekleri önemli sayıda park alanımız olacak. Ara, e, otopark anlamında. Yine en üst tarafının da e, çocuklarımız ve bizler için e, park alanları haline getireceğiz. Bunların yerlerini hazırladık, projelerini hazırladık. E, İnşallah önümüzdeki dönem itibariyle e, pazarlarımızdan, sokaklarımızda kurulan pazarlardan kurtulacağız. Tabii pazarcı esnafımızı sabit semt pazarlarına taşıyarak onların da mağdur edilmelerini engelleyeceğiz. Yine Atakent mahallemizde bir gençlik merkezimiz var. Bu anlamda e, gerçekten gençlerimizin çok beğeneceği bir konseptle hazırlanan bir proje. Şu anda Arena Mega Spor Kompleksimizin hemen arkasında yaklaşık on altı dönüm arazi üzerine uygulayacağımız bir spor kompleksimiz var.
Özellikle kompleks ifadesinin altını çiziyorum. Gerçekten spor denince aklımıza gelebilen bütün branşları görebileceğimiz, yaşayabileceğimiz bir alan olacak. Sadece bir halı sahadan bahsetmiyoruz. Kompleks kelimesinin ifadesi kendini bu eserde, bu projede bulacak. Yine e, Halkalı'da meydan düzenlememiz olacak. Çünkü e, yakın bir zamanda orada yoğun bir e, trafik yanı, yaşanacak. Markalı konutlar yapılıyor. Bir nüfus yoğunluğu e, yaşanacak e, orada. Biz bununla ilgili e, projelerimizi daha önceden hazırladık. İnşallah e, Halkalı'da da çok güzel bir meydan düzenlememiz olacak. Cumhuriyet Mahallemizde Soğuk Su Ormanı diye geçen alanda kırk iki dönüm üzerine bir macera parkı yaşayacağız. Burada vatandaşlarımız klasik bir parkın ötesinde e, biraz da adrenalin e, kokan bir hava içerisinde o proje içerisinde macera parkımızdan istifade edecekler. Yine Fatih Mahallemizde göl kenarı